Hayatınızı değiştirecek bir sırrı öğrenmeye hazır mısınız? Başarı en küçük adımlarla başlar. Bir düşünün. Ne kadar büyük olursa olsun, her başarı tek bir adımla başlar. Başarıya götüren o küçük, tutarlı eylemlerdir. Bir dağa tırmanmayı hayal edin. Tek bir dev sıçrayışla zirveye ulaşamazsınız. Adım adım ilerlersiniz. Aynısı kariyeriniz, hedefleriniz ve hayalleriniz için de geçerlidir. Bugün yapabileceğinizle başlayın. O e-postayı yazın. O gün o bölümü okuyun. O yeni bağlantıyı kurun. Bu küçük adımlar şimdi önemsiz görünebilir ancak anıtsal değişimin yolunu açarlar. Unutmayın, ilerleme her zaman gösterişli değildir. O günlük uğraş, tekrarlanan çaba zamanla biriken küçük kazançlardır. Yani bir dahaki sefere hedeflerinizin büyüklüğü karşısında bunalmış hissettiğinizde derin bir nefes alın. Sonraki küçük adıma odaklanın. Sonra da bir sonrakine. Çünkü farkına varmadan o küçük adımlar sizi hayal ettiğinizden daha ileri götürecek. Adım adım ilerlemeye devam edin. Bunu başarabilirsiniz.